Sevgili dostlar, arkadaşlar, biliyorum birçok kişi bu yaz aylarında yalnız, sevgilisinden ayrılmış ve sevgilisine kendini tekrar hatırlatmak istiyor. Ama nasıl? Hatun kişi onu engellemiş ya da işte erkek kişi artık yüzüne bakmıyor. Ama onu bir şekilde anımsamasını istiyorsunuz. Nasıl anımsayabiliriz? Bu çok kolay. O kadar kolay bir şey ki. Önemli noktamız şu. Rüyalar. Rüyalar bizim elimizde. İnsanların rüyalarına çok rahat girebiliyoruz. O kadar basit bir şey ki. Bunun için en önemli noktamız bir tane anahtar. Anahtar çok önemli. Anahtarın içerisinde anahtarlık da olabilir. Araba anahtarlığı daha önemlidir. Yani bu çok şey bir şeydir. Onun yanında önemli şeylerden bir tanesi nedir? Evin en önemli gereçlerinden bir tanesi olan bu. Şimdi bunu alıyoruz. Bunu getiriyoruz karşımıza. Bu şöyle bir şeydir. Bu rüyaya sızmamıza yarayan en önemli gereçlerden bir tanesidir. Bakın şu açıları görüyor musunuz? Bu açılardan girmemiz daha kolaydır. Ama şurası daha da böyle geniş için anahtarı bu tarafa doğru çeviriyoruz ve biz bu şekliyle şuradan böyle bakarak niyet ediyoruz ilk önce. Ni, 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 ni şeklinde. Sonra iniyoruz. Tutuyoruz kalemimizle. Bir elimizde telefon olmayacak, sabit bir şekilde, bakın düzgün bir şekilde alıyoruz. Bunları böyle çiziyoruz. Kareyi düzgün çizmeye çok dikkat edeceğiz. Her birisinin 90 derece olması çok önemli. Çünkü bu ruhlar alemi dediğimiz alem oyuncak bir alem değil. Ondan sonra tam merkezine hatırlamak istediğimiz beyefendi veyahut hanımefendinin isminin, yani o anda en fazla isminde en çok hangi harfi seviyorsanız o harfi yazıyorsunuz. Mesela ne? Ne yazıyorsunuz? Merkeze ne yazıyorsunuz? Ama biz onun rüyasına gireceğimiz için, bir de rüya meleklerinizden bu niyeti tutacağımız için şuraya rüyaya girecek olan meleklerimizi, bakın hepsi birbirinin aynısı olacak şekliyle meleklerimizi, yani daha doğrusu rüya postacılarımızı çiziyoruz. Bu rüya postacıları bizim için en önemli şeyi teşkil ediyor. Bakın şuraya kadar çizdiğimizi farz ediyorum ama görüyor musunuz? Hepsi birbirinin aynısı. Hiçbirisi arasında bir fark yok çünkü hepsini zaten ben çizdim. Benim çizimim de çok şükür çok iyidir. Bakın şimdi buraya geldik ama farz-ı mahal diyorum.
Eski olan bir başka sevgiliniz daha var ve içinde onun da ne var? O zaman onu hatırlatan başka bir şeyi tam şuraya çiziyorsunuz. Mesela uzun saçlı. Buraya saç çiziyorsunuz. Bakın söylemiyorsunuz. Söylemek yok. Çizmek. Çünkü semboller ve frekans. Bunlar çok önemli şeyler. Frekansı yakalamaya çalışıyorsunuz. Rüyalar frekanslar alemidir. Buraya onu andıran ne varsa onu çiziyorsunuz. Mesela çene. Tamam mı? Mesela konuşuyorsa çene. Kelse kel. Önemli bir nokta. Şuraya görüyorsunuz. Tam şuraya görünmek istediğiniz şekli yazıyorsunuz. Yani tamam, görünmek istediğiniz gibi zaman içerisinde görünemediğiniz, görünmek istediğiniz. Mesela tam gözükeyim. Böyle dünyası olayım şekliyle bir dolu, içi dolu. Çıplak gözükeyim. Çıplaklığımı gösteremedim. Çıplak görüneyim şeklinde yuvarlak bir şey yapıyorsunuz. Bu çok önemli şeyler. Ya da işte bunu tabii bana sorabilirsiniz. Daha çok soru sorabilirsiniz. Nasıl görünmek istiyorsanız. Fit görüneyim. Böyle. Ağaç gibi görüneyim. Ağaç çiziyorsunuz. Dağ gibi görüneyim, sert görüneyim. Dağ çiziyorsunuz. Aydınlık güneşi olayım diyorsunuz. Güneş çiziyorsunuz. Bunlar çok çok önemli şeyler. Şimdi bunlardan sonra siz görmek istediğiniz kişiyi gösterdik. Görmek istediğimiz kişiyi ama biz bunu kaç gece beni görsün ya da gündüz de beni görsün. Şuraya Latin harfleriyle olmasa bile Roma rakamlarıyla kaç defa görmek istediğinizi yazar. Ama dikkat edeceğimiz şey şu. 5'ten fazlası doğru değil. 5 iyidir. Yani 5, 5 yapabilirsiniz. Şuraya bir 5 yapın. 1, 2, 3, 4, 5 değil. Bir tane V çizerseniz yeterli. Bu şimdi buraya geldik. Şurası görmek istediğimiz, görünmek istediğimiz, kaç gece göründüğümüz. Peki niçin geldik? Şu noktada da niçin geldiğimizi anlatan bir şey yapıyorsunuz. Niçin geldik? Geçerken uğradık. Geçerken uğradıksa biri bisiklet çiziyorsunuz. Bisikletli insan. Bunlar önemli şeyler. Böyle bisikletli şekilde geçiyoruz. Peki bunu ne zaman yapıyoruz? Bunu bakın, bu en önemli noktalardan bir tanesi. Neydi onun adı? Dolunay. Dolunay'dan bir gün önce, Dolunay'da ve Dolunay'dan bir gün sonra. Şimdi biz bunları yaptık. Bunları hemen yaptıktan sonra bunları çizdik. Anahtarımızı koyduk şöyle, tamam mı? Ve buraya rüyasına girmek istediğimiz kişi için bir takım sihirli kelimeler var. Bunlar frekans kelimeleri. Bunları nasıl söyleyeceğimiz çok önemli. Çok önemli detaylar bunlar. Frekans, herkesin söyleyeceği frekans farklıdır. Ben o yüzden size yardımcı olmaya çalışıyorum. Şöyle bir şey. Mesela Arkadaşın ismi Fahrettin. Fahrettin'deki F'leri aynı tonda aynı şeklinde söyleyeceğiz. E'leri aynı tonda aynı şekilde söyleyeceğiz. Bunu tam 23 defa söyleyeceğiz. 23 bizim için en önemli rakamlardan bir tanesidir. 23'ü sakın atlamıyorsunuz. 23 en önemli rakamlardan birisidir. Her bir sesi aynı tonda aynı şekilde söylemeye de dikkat ediyoruz. Şimdi geldik. Bitti mi? Bitmedi. Şu tam şuraya geldik. Şuraya mümkünse, tamam mı? İdrarınızdan bir damla. Şuraya gözyaşınızdan bir damla. Şuraya sol parmağınızdan bir damla kan. Şuraya da sağ ayak parmağınızdan bir damla kan damlatıyorsunuz. Ve bunları tutuyorsunuz. Anahtarın olduğu pozisyonda şu şekilde katlıyorsunuz. Şu şekilde katladıktan sonra üzerine uyuyorsunuz. Ve inşallah yani istediğiniz her şey olacak. Beğenmeyin. Hoşça kalın.